Merhaba arkadaşlar, Game Power'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games serisine başlıyoruz. Bugün sizlerle büyük ve zevkli bir seriye başlayacağız. Oo, iki dakika on beş saniye. Altımızdaki blokları kıralım o zamana kadar. Zevkli olsun. Diamond Boy. Adam, adam kim? Benle team olur diyoruz. Olsam mı? Türkler takım diyor. Ama şimdi takım olmazsam adam beni döver. Ama olmayacağım. Gıcıklık olsun diye. Herkes birbiriyle takım oluyor. Hadi, hadi kaç dakika var? Daha bir dakika. Burada Alper Pro değil biri var da bizim Alper mi acaba? Nerede olduğunu tespit edebilirsem. Türkler takım olalım diyor. Tüm, tüm şey Türk. Hiç beyin yok bunlarda ya. Lan öleceğiz lan. Hadi. Başlasana. Daha başlıyor. Hop. Demir balta. Aa taşmış. Demir. Bir an taş gibi gözüktü. Ben gidiyorum beyler. Of, bu map'i hiç sevmiyorum ya. Hiç chest bulamıyorum. Şu sudan tırmanayım diyeceğim, herkes oradan gidiyor. Kesin öleceğim. Hadi.
Suyun kaldırma kuvvetini kullanarak yukarı çıkıyoruz. Tabii çıkabilirsek. Kaç el yapmayı, bir videoda kaç el atacağım, yani ne kadar uzun süre duracağıma göre değişir arkadaşlar. Onu yani bilemem. Oo, çok güzel chest. Şu pantolon bende yok. Daha iyi yenisi var. Oo, çok güzeliz. Çok güzeliz. Şuradaki chest'i alalım. Şuradan giriyorduk, dur. Ben bunu ezbere biliyordumdur. Şuradan giriyorduk. Evet, buradan giriyorduk. Tamam. Aa, demir. Şu demir baltayı alalım da buradan şimdi alırlar, sıkıntı çıkar. Şimdi ora bu tarafta mıydı, öbür tarafta mıydı? Tam orada chest var galiba. Evet. Orada bir chest var. Evet. Hiçbir şey yok. İşe yarayacak hiçbir şey yok. Gel la. Kaşar. Öl. Yayın var mı hiç? Okum var. Niye yayın yok ki yani? Bir yay olsa ne güzel olurdu. Şuradan yemek yiyelim. Yemek yiyek, canımız olsun. Hiç kadından bir şey çıkmadı ya. Kadın diyorum, çocuk. Kızdı da yani büyük bir kız olduğunu sanmıyorum. Burada bir chest var. Orada bir chest var. Şu uzakta. Şunu alalım. Gerisi kalsın. Ara ara belki chest'in içinde bir şey bulursun. Hepsini sömürdüğüm için tabii ki de bulamayacağım. Şurada iki tane chest var burada. Şuradakini de alalım da. Şunu, şunu da alalım. Şunu da alalım da burada bir olaylar çıkacak ama. Ah, şuradan nefes alamadım ya lan.
Oha, burada biri varmış. Ama arkadan vurmayın bak, gıcık oluyorum zaten. Ben de yarım saattir niye çıkamıyorum diyorum ya. Of. Bir diamond çıksa ne güzel olur. Şurada crafting table vardı. Bir demir kılıç yapayım. Nasıl yapamıyorum ya? Heh, bak. Bak. Bak beyin özürlüsü. üç tane demirim var. dört tane de çubuğum var. Nasıl yapamıyorum? Oha, burada demir chestplate var. Of, chestplate diyorum ya. Evet. Çok seksi olduk. Burada işimize yarayacak başka hiçbir şey yok. Şöyle ormana doğru bir dalalım. Ormana doğru. Dream League'e başlayacağım arkadaşlar ama Türkiye serisi değil bu sefer. Normal Dream League oynayacağım. Yanan elmalar. Yemeğim var mı? Var. Tamam. Daha az yemeğim var ya. Neyse, koşmayalım, zıplayalım. Şu ağaçların birinin tepesine çıkabilir miyim lütfen? Çıkamam. Bir deneyelim. Yok, zıplanmaz buraya. Buraya zıplanmaz da lan. Daha alçak bir ağaç bulup tepesine çıksa çıkarsam zıplaya zıplaya. Mesela şu olabilir belki. Bunları göre buraya da atlayamam ki. Buraya da atlayamam ki. Bu chest mi bal kabağı mı? Turuncu bir şey gördüm de orada.
Bana öyle gelmiş. Of. Hadi yemek bulmam lazım. Aa orada. Aha, aha. Bir şey gördüm de içinde chest var mı acaba? Oh yeah. Burada chest vardır ya. Burada vardır chest. İnşallah. Ay canım. Var. Vay pislikler vay. Burada birileri var. Allah peygamber adına chest. Bak bile var. Chest yok. Neden bir chest koymadınız şuralara? Oo ne güzel bir görüntü. Aa deathmatch başlıyor. Benim yemeğim yok. Yeah. Şuraya baltamızı alalım. Kim var? Nereden vuruyorlar lan? Ba adamda diamond balta var. Yak. Diamond baltalı adam. Diamond baltalı adam gözünü bana dikmiş tabi. Bir el daha oynasam mı? Server is full dedi. Neden? O zaman bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.